Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda mini bir gratis alışverişi yapmıştım. Şimdi oradan aldıklarımı göstereceğim. Şimdi ben bu kutuyu açtım kontrol etmek için. Yani normalde baya böyle gerçekten güzel paketlemişlerdi. Hani bu kolonya falan dökülmesin diye, onu da söyleyeyim. Kargo ile aldım. Böyle geldi. Şimdi ilk olarak bu limon kolonyası Bee Beauty'nin şöyle göstereyim. 1 litre. Bu 28 TL'den 11 TL'ye düşmüştü. Yani 11 liraya aldım. Bildiğiniz limon kolonyası. Bence 1 litre için baya baya uygun fiyatı. Daha sonra şöyle bir adet duş jeli. Bu da gene 1 litre. Şöyle mineralli bir şeyler yazıyor işte. Gratisten aldım Benri'nin. Bunu da 7 TL'ye aldım. 1 litresi 7 TL'ydi. Yanlış duymadınız. Yani baya baya iyiydi. Zaten bu indirim ben gece yatmadan önce bir bakayım dedim. Denk geldi. Hemen aldım oradan görüp. Daha sonra şöyle bunu uygun diye almıştım. Hiç kullanmadım. Hindistan cevizli ve shea yağlı şampuan. Şöyle göstereyim yakından. Bunu da 13 TL'ye aldım gene indirimde. Bu da 280 mililitre. Bunu gene deneyeceğiz. Daha sonra videolarımda gördüğünüz bu çam terebentin yağım bitmişti. Bunu da 5,5'a aldım. Şöyle göstereyim Life'nin. Normalde zaten 10 küsür fiyatı. İndirimde görünce hemen aldım. Zaten bitmişti benimki. Çok kullandığım için bitiyor. Çünkü gerçekten saça çok iyi geliyor dökülmeye falan. Bakalım daha sonra bu törpüyü aldım Ekips'in. Bunu anneme aldım 3 TL. Ben metal törpü kullanmıyorum. Annem kullanıyor. Onu aldım o yüzden. 3 TL dediğim gibi. Bu arada bunların fiyatlarını ve adlarını açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu Simple'ın su bazlı nemlendiricisini aldım. Bunu ben bir açabilirsem bıçakla. Bunu merak ediyordum. Normalde küçüğü vardı bende videolarımda gördüğünüz. Ama o bitti. Son videomda da görmüşsünüzdür. O yüzden bunu aldım. Şöyle açabilirsek. Bayağı da iyi paketlemişler. Bu da böyle şişede gibi 125 mililitre. Bunu da 39.90'a yani 40 TL'ye aldım. Simple'ın su bazlı. Ben su bazlı tercih ediyorum nemlendiricide. Sivilce yapmaması için. Daha sonra şöyle Beaulis'in iki tane maskarasını aldım. Yeşil ve gri. Bunların tanesini 13 TL'ye aldım. Bunları çok övüyorlardı. Merak ettim açıkçası. O yüzden aldım şöyle.
Bunları gene deneriz. Daha sonra bu severek kullandım. Hindistan cevizi yağından aldım. Bunu da bakalım 18.75'e almışım. Ama yalnız şöyle söyleyeyim. Bunun dışı böyle görüyor musunuz? Nokta nokta sanki böyle bir değişik yani. Sanki sivilcelenmiş gibi böyle. Yani ilk defa böyle görüyorum. Daha önce de gratisten almıştım ama bu bir değişik geldi yani yapısı falan. Bozuldu mu diye düşünüyordum ama bir açalım açabilirsek. Yani kokusu falan normal. Her zamanki gibi kokuyor ama yapısı niye böyle anlamadım. Bir de ben erir diye bekliyordum. Çünkü Hindistan cevizi sıcak havalarda eriyor. Yani kargoda erir diye düşünmüştüm ama erimeden geldi şöyle. Daha sonra benim en çok merak ettiğim bu vakumlu siyah nokta temizleyicisi. Bu kaç paraya düşmüştü? Bu normalde 100 TL satılıyor gratiste. Ama 39.90'a düşmüştü. Yani 40 lira düz hesap. 40 liraya aldım. Zaten sırf bunun için aldım. Bunu da şöyle göstereyim. İçinden kablosu da çıktı. Şu şekilde içi. Gördüğünüz gibi 6 adet böyle başlığı var şuralarda. Cihazda şöyle alabilirsem. Evet, şu şekilde bir de kablosu var. Şarjlı sanırım. Bunu ben daha önce hiç kullanmadım. Yani böyle vakumlu bir cihaz kullanmadım siyah noktalar için. Bunun da fiyatını uygun görünce almak istedim şu şekilde. Bunun zaten videosunu çekerim denerken. Bu da şarjlı dediğim gibi. Şimdilik bu kadar. Aldıklarımın adını ve fiyatlarını açıklamalar kısmına yazarım. Oradan da bakabilirsiniz dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Denememi istediğiniz ürünler veya çekmemi istediğiniz videolar olursa gene yorum bırakabilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum ve dikkate alıyorum. Şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.